Çelik yelekleriniz ve kaskınız hazırsa 2023 yapımı Avlanma Gecesi filmini incelemeden önce hikayesine kısaca bakalım. Hiçbirşeyden haberi olmayan Alice gece yarısı bir benzin istasyonunda durduğunda kendisini gizli bir kan davası peşinde koşan keskin nişancının ağında bulur. Hayatta kalabilmek için kurşunlardan korunduğu kadar aynı zamanda kimin saldırısı altında olduğunu ve ne istediğini çözmesi gerekecektir. Tek bir alanda geçen filmlerden daha çok sevdiğim bir tür varsa o da içinde keskin nişancı olan filmlerdir. Hikaye ve olaylar ne kadar klişe olsa da bu tarz filmlere karşı eleştirisel bakma konusunda başarılı olmadığımı baştan belirteyim. Zira Telefon Kulübesi veya ATM gibi filmleri izlediyseniz bu filmin fazlasıyla yanlarında zayıf kalacağını itiraf etmem gerek. Türünün örneklerine kıyasla yine de başardığı güzel konulardan biri sizi duygusal ve sinirsel bir yüzeye sürüklemesi. Filmin ikinci dakikasında Alice'in eşini aldattığına şahit olarak başlıyoruz ve çok kısa süre sonra kendisini çıkmazda buluyor. Eşiyle olan iletişiminde aralarının güzel olması ve buna rağmen pişkinlikle yaptığı seçimler yüzünden kendinizi yaşadığı duruma neredeyse üzülemezken buluyorsunuz. Ancak film ilerledikçe Alice'in karşılaştığı olaylardaki kararlılığı ve fedakarlığıyla birlikte karaktere bağlanmaya başlıyorsunuz. Bu da kısaca oyunculuk ve senaryonun ustaca sergilendiğini kanıtlıyor. Uzun metrajlı bir filme göre yeterli derinliğe sahip olmasa da sürükleyici ve hızlı temposuyla zaman geçirmek için güzel bir film. Eğer buraya kadar beni dinlediyseniz, içeriklerim zevkinize hitap ediyorsa daha güzel ve yeni içerikler üretebilmem için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka sinemalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.